Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere donut tarifi vermek istiyorum. Çok hafif, orijinalini aratmayan, hatta çok daha lezzetlisi bu tarifle arkadaşlar mümkün. Hadi hep beraber yapım aşamalarına geçelim. Nasıl yapılıyor biz de öğrenelim. Sizler de belki tatilde çoluk çocuk yapmak istersiniz. Tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Bunun için karıştırma kabına bir paket e, instant mayayı, bir çay bardağı ılık suyu, bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çay bardağım büyük çay bardağım. Ve toz şeker ve tuzum var. E, açıklama bölümüne zaten tüm malzemeleri yazacağım arkadaşlar. Oradan göreceksiniz. Öncelikle bu malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ardından geri kalan malzemelerimi, yumurtamı, tereyağımı ve diğer malzemeleri de ekliyorum. Tereyağı sadece iki yemek kaşığı arkadaşlar. iki tane de yumurtam var. Bir paket vanilyam var ve de unumu yavaş yavaş ekliyorum. Ee, çok sert bir hamur olmayacak. Bu yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Toplamda benim beş buçuk su bardağı kadar un aldı arkadaşlar. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Çok yumuşacık, e, hafif cıvık bir hamur hatta. Ele yapışıyor ama toparlandı. Bu benim için yeterli. Şimdi üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Söylediğim gibi benim beş buçuk su bardağı un almasına rağmen sizlerin yumurtanın büyüklüğüne göre vesaire bu miktar değişecektir. Bir saat sonunda hamurum mayalandı. Şöyle hafifçe un serpiyorum e, silikonumun üzerine. Arkadaşlar bu tarifte unumuzla çok fazla e, haşır neşir olmayacağız. Yani hamurumuzu çok fazla una maruz bırakmayacağız. Çünkü ne kadar az e, kullanılırsa, ne kadar az uğraşırsak hamurla o kadar yumuşacık donutlarımız olacaktır. Bu yüzden fark ettiyseniz unumu çok çok az kullanıyorum. Hem şekil verirken, yani beze yaparken, yuvarlarken hem de açarken e, olabildiğince az kullanmaya çalışıyorum. Hemen açtım şöyle e, yarım santimden birazcık kalın olacak şekilde bir bardak yardımıyla ya da bir e, kalıp yardımıyla yuvarlak şekiller yapıp ortasında yine herhangi bir e, şişe kapağı olur ya da küçük bir kalıp olur. Onlarla şeklini çıkartıyorum. Donut şekli veriyorum arkadaşlar. Aldım bir kısmını yağlı kağıt üzerine yine e, tabanını çok az unlayarak Diğer kısmında da bütün hamurları aynı şekilde çok fazla yoğurmadan, söylediğim gibi çok yoğurmadan bu şekilde, e, şekil veriyorum. Kalınlığı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Onlar kenarda mayalana, e, dursun. Ben de bütün hamurları bitirmeye devam edeyim. üç tane hamurumu da sadece, e, boş yaptım arkadaşlar. Bu şekilde toplar yaptım. Berliner yapacağım. Aynı hamurla Berliner de yapılıyor. Bunu gösterebilmek adına. Donutlarım mayalandı. Şöyle, e, yarım litreden biraz fazla sıvı yağ aldım. Tavanın içerisine ısıttım. Şimdi ise onları yavaş yavaş kızartmaya başlıyorum. Arkadaşlar, e, yağ miktarı evet biraz fazla ama iyi yağda, yani bol yağda kızarması çok daha fazla kabarmasına sebep olacaktır. Bu arada, e, mayalandırırken üzerini kapatmayı unutmayın. Çünkü, e, kurumaması gerekiyor. Üst kısmı kuruması onun kabarmasını engelleyecektir. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çevire çevire yavaş yavaş kızartıyorum. Ocağımın derecesi yedi, yani orta ateşten birazcık fazla. Yüksek ateşte kızartmıyoruz. İçi de güzel bir şekilde kızarsın diye. Kızaranları şöyle kağıt havlu serili bir tabağa alıyorum. Zaten yağ çekmeyecek, za-, e, pişirdiğinizde sizler de anlayacaksınız. Hiçbir şekilde yağ çekmeyen nefis bir donut tarifi bu çünkü. Şöyle kabaranları alıyorum. Yapışanları da arkadaşlar dikkatli olun. Yine de havasını fazla söndürmeden, e, kızartmaya çalışın. Ama hamuru yumuşaklığı zaten o kadar güzel ki her türlü bu hamur yedirir. Bunu da söylemek istiyorum. Şu, e, ortasından çıkan yuvarlakları gördüğünüz gibi ayrıca hiçbir şekil vermeden onları da ayrıca kızartacağım. Çünkü onlar en sonunda tarçınlı şekere bulanarak gerçekten çikolatalılardan çok çok daha lezzetli oluyor. Onları da ayrı şekilde değerlendirmiş olacağız. Çünkü söylediğim gibi hamuru çok fazla una maruz bırakmıyoruz. Çok fazla yoğurmaya maruz bırakmıyoruz. Tarifin püf noktası bu. Hadi hepsini de kızartalım.
Hemen berlinerlerimi de kızartıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi onlar da çok güzel bir şekilde kabarıp kızarıyor. Arkada da e, bermari usulü çikolatamı eritmeye başladım. Çünkü yavaş yavaş artık şekil verip çikolatasını da bulamaya başlayacağım. Bir e, demliğin üzerine kaseyi koyuyorum. Bu şekilde çikolatayı boşaltıyorum içerisine. Onlar kenarda eriyor. Ben siyah çikolatamı erittim. Hemen donutlarımın bir kısmını çikolataya bulamaya başlayabilirim. Gördüğünüz gibi ortasından tutup çikolataya buluyorum her tarafını, üst kısmının ve bu şekilde bir e, elek üzerinde olursa aşağı doğru fazla çikolatalar akacaktır. Yağlı kağıt koydum ki ortalık fazla batmasın. Dikkatinizi çekmiştir. Az önceki yağlı kağıt ziyan etmeyi sevmem çünkü. Berliner'i de kısaca göstermek istiyorum. İçerisine bir krema torbasının içerisine marmelat doldurdum. Yandan sıkıyorum. Gördüğünüz gibi zaten içi boşluklu olduğu için kolay bir şekilde doluyor. Yarım e, krema sıkma torbası neredeyse bir tanesine gitti. Bunları da bu şekilde değerlendireceğim arkadaşlar. Hemen beyaz çikolatayı da erittim. Onları da bu şekilde e, donutlara batırıyorum. Beyaz çikolataya herhangi bir krema vesaire bir şey eklemedim. Siyah çikolatayı da aynı şekilde bermari usulü sadece erittim. Eğer e, çikolatalarınız biraz sertse, yağ oranı azsa kremayı da hafif ısıtıp içerisine ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde üzerine kaşıkla şeritler e, yaparak güzelleştirip e, şenlendirmeye çalıştım donutlarımı. Sizler pasta süsü ya da herhangi bir şekilde benim yaptığım gibi şekillerde ya da farklı şekillerde verebilirsiniz. Sizleri sıkmamak adına çok fazla e, uzun uzadıya anlatmak ve göstermek istemiyorum ama gerçekten bu tarif on numara bir tarif arkadaşlar. Yıllar önce e, bu tarifi bulduğumda tamam dedim, kaçıramam ben bunu. Çünkü birçok denememde donutlar yağ çekiyordu ya da istediğim kıvamda olmuyordu. Şu içerisinin pufluğu gerçekten apayrı bir e, olay. Öyle olması gerekiyor çünkü. Bu Almanya'da da bir sürü yerde yedim ve de evet kesinlikle benim tarifim gibisi yok diyorum her yaptığımda. Bu tarifi yaptığınızda zaten sizler de anlayacaksınız. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni kısmına lütfen e, sizler de fikrinizi yazmayı unutmayın. Berlinerlerimi de şu şekilde toz şekere batırıyorum. En son üzerine hafifçe bir pudra şekeri serpeceğim. Küçük toplarımı da tarçınlı toz şekere buladım bu arada. Donutlar oldu. Birazcık kuru, kurusaydı çikolatası çok daha lezzetli görünecekti ama maalesef evde arkada bunları bekleyenler var. Hemen sizlere göstermek istiyorum.
Şöyle bakın donutumun güzelliğine bir bakın, nasıl güzel kabardı, nasıl da güzel yumuşacık oldu. İçinin bir deliklerine bakın, anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi müthiş bir e, dokuda, lezzette. Deneyin, bana hak vereceksiniz. Berliner'in de içerisini göstermek istiyorum. Bir bakın, üzerine hafifçe pudra şekeri döktüm. Yumuşacık, hiç yağ çekmeden çatır çatır yiyebileceğiniz bir tarif bu arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız da abone olmanızı bekliyorum. Beni Sedadan Lezzetler adıyla Instagram'da da takip edebilirsiniz. Şöyle reçel dolgulu Berlinerim de hazır. Bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.